Bir kez böyle bir grup bir araya gelebildik. Bir defalarca ben geldiğim günden beri çok çağrı yaptım. Gelin bunlardan ne isterseniz şeyinde gibi. Yeter ki gelin bir araya gelelim. Bizim bu mevki makam kaygımız yok. Biz toplumun sorunlarını birlikte çözeriz demiştim. Çünkü ben hep şunu söylüyorum. Yani eğer birlikte varsak başarırız. Tek başına ben ne olsam olayım değil. Buradaki ortak akılla hareket edersek çok şey başarırız. Zafer kardeşim birkaç kez herkes şahit olmuştur. Kadınlarla ilgili toplantı oldu. Kadınlarla ilgili inanır mısın bir elin parmakları kadar insanlar geldiler. Şimdi biz burada bu toplumda tabii ki duyarlılığını kaybetmiş. Yürüyüş yapıyoruz. Madenlerle ilgili kahvede herkes oturuyor diyorum. Gelin bir katılın. Kimse gelmiyor. İşkence komitesi Tunceli'ye gittik. İşte 15 kişi. Hep aynı adamlar, aynı kişiler. Bizim önce bu duyarlılığı yaymamız lazım. Biz bu duyarlılığı yaymazsak, herkes bu işe katmazsak, dediğim gibi tabii başarılı oluruz ama tam başarılı olamayız. Onun için burada herkes emeği, herkesin olması gerekiyor. Tabii ki bizim burada biz geldiğim günden beri özellikle etkinlikler konusunda ortaokul, lise, kitap konusundan işte bu sonraki elimize gelen şey yapmaya çalışıyoruz. Yani imkansızlık olmasına rağmen hiç şey yapmıyoruz. İşte sporla ilgili keza aynı. Kendisi burada ben her gittiklerine demişim yeter ki siz spor yapın, arkanızdayız. Sorun şu, sorun duyarsızlık. Demin işte genç kardeşimin söylediği gibi sorun duyarsızlık. Burası hepimizin. Yani burada güzel bir şey yapılıyor. Ya bu kaygı olmamalı artık arkadaşlar. Birlikte yönetme kaygısını acaba biz burada gelirsek, bu komisyonda burası başarılı olursa biz acaba 5 yıl sonrasını düşünmemeliyiz. Burada bir halkın, bakın çocukların sorunu var. Bak intihar eden çocuklarımız oldu. İntihar eden insanlarımız oldu. Bakın. En sonki rahmetli götürdüğüm bakın bir ufak su sorunu bile su boşa akıyor. Ta gittik yerine kaymakamlığa götürdük. O su sorunu yani düşünüyorum köylü vermiyor ya. Su boşa akıyor. Bakın bu tek burada yok. Sorunlarımız devasa büyük. Yani bakın köylerdeki sorun. Bakın işte ya bir kardeş gelmiş kardeş istemiyor. Amca gelmiş yeğen istemiyor. Bu toplum duyarlılığını kaybetmiş bakın. Onun için bunu birlikte yani bir haksızlık demin dediği gibi bir haksızlık olduğuna ya kaygımız var. Ya ben işte Zafer'e haksızsın dersen acaba 2 yıl sonra ne olur? Onu bile demekten korkuyoruz, çekiniyoruz. İşte şey oldu ya çok etkinlik getirdik. İşte gidip bir elin parmakları kadar gel oraya gelmek düşünün sanki yani oraya gelirken sanki o hani benim potansiyelim değil arkadaşlar. Biz bu etkinlikleri niye yapıyoruz? Demin kadınlara eve hapsetmişiz. Çocukların hiçbir etkinlik alanı yok. Hiçbir sosyal alanı yok. Bunları biz yani elimizde gelen her şeyi yaparız. Yeter ki biz herkes gelsin bu işine yer alsın. Yani Meral kardeşim hem söylüyor. Yani o olaylarla ilgili biliyor. Ben ne kadar emek harcadım biliyor. O çocuklarla ilgili. İşte en son çıkan olaylar burada bakın. Olaylar, kavgalar bakın çeteleşmeye başlayacak. Biz belki bu önemli Tunceli'de başladı. Bakın çok da zor değil. Gruplaşmalar.
Bunu ne yaptık? Yani birlikte kırdık. Yani onları aldık getirdik. Demek ki baskı yaptığımızda demek bu insanlar bazı şeyleri görebiliyor. Dışarıdan birileri gelip bizim sorunumuzu çözmeyecek arkadaşlar. Yani biz çözeceğiz burada. Birlikte çözeceğiz. Yani birlikte. Ya bir eksiksek orada yokuz ya. Onun için bizim, yani benim sizden en büyük beklentim şu. Gelin birlikte, yani hiç bir kaygı bir şey olmadan. Öncelikle dediğim için komisyon kuracak. Komisyon kurması çok önemli. Ve dediğim gibi başka şeyin hocamın yani bu işin içinde gerçekten o işin yani yapabilen, edebilen, o işte yetkin insanları koyalım ki en azından hani onlara daha rahat ulaşabilelim diye. Bunları yaparsak hızlı bir şekilde aileleri dediği gibi muhtarımın tespit edip önce ailelerle görüşmemiz lazım. Anne babayla. Bunları hepsini önce hızlandırmak lazım. Hocam dediği gibi data almak lazım. Kaç kişi var, nedir, kimlerdir? Onların bir tespitini yapmamız lazım. Yani bunu artık başlamamız lazım. Bir takım isimler bende var. Alıyorum ben sürekli. İyi kötü isim bir liste yapıyorum. Ama herkesin yapması lazım. Yani bizim bilmediğimiz varsa, mesela köylerdedir, şeydedir. Bunları bir işe yapıp önce ailelere görüşmek. Sonra dediğim gibi aileleri görüşten sonra kesinlikle hocalarımızla, şeylerimizle, bu konuda yetkin insanlarla. Çünkü onlar daha rahat, onlar daha iyi iletişim kurarlar bu konuda. Uzmanlık alanı olduğu için. Yani onları getirirsek gerçekten aileleri en azından ya bir insan kurtarsak bizim için bir insandır artık öyle düşüneceğiz. Ki ben inanıyorum ki hepsini de kurtarırız. Şimdi burada geçmişte evet, bizim dönemimizde birçok insan hepsi bilir. O günkü politik yapıdan kaynaklı evet, herkes çünkü sahip çıkıyordu. Bir yanlış olduğunda da herkes gidip o yanlışın karşısında durabiliyordu. Yani biz bunu yaptığımızda inanır mısın çok şey başardık. Yani buradaki bir haksızlık olduğunda biz 5 kişi gidersek o bir aynısını yapamaz. Ama biz o güçlü insan gidip ona hükmettiğinde bir ses çıkarmazsak yani aynı şeyi bize yapacak. Onun için burada duyarlı olmak. Bu duyarlılığı sağladığımızda ben inanıyorum ki her şeyi başarırız. Biz bu 40 kişiyle bile dik durduğumuzda biz bu Hozat'ın kaderini değiştireceğine inanıyorum arkadaşlar. Geçmişte bizim yaptık yine yaparız. Çok zor değil. Yeter ki biz 40'ımız, buradaki 45 kişi dimdik dursun. Çok zor değil ha. Yani o biz yan yana durduğumuzda, biz bilinçli olduğumuzda biz her şeyi aşarız. Yeter ki biz isteyelim, yeter ki biz samimi olalım.
Kişilerle gerçekleşebilir. Ve bu mesele sadece kendi başına ailelerle görüşmekle de söz konusu olmuyor. Bizim meselemiz bu gençleri bu alandan kurtarmak olduğu kadar aynı zamanda bu meseleye henüz bulaşmamış olan gençlerin yaşam alanlarını doldurabilmemiz. Nitekim yaşamın boşluk tanımadığı özellikle bu tür coğrafyalarda biz bu alanları boş bıraktığımız takdirde o gençlerimiz bu meselenin içerisine dahil oluyor. Bunun için de bir önceki toplantıda aldığımız karar doğrultusunda dedik ki sosyal ve kültürel etkinlikleri pekiştirmek zorundayız. Örnek verelim, ne yapalım? Başta bağlama, gitar, keman kursları olmak üzere yabancı dil ve ana dil kurslarını, sportif faaliyetleri ilçemize yaymak zorundayız. Bunu da şüphesiz ki belediye öncülüğünde yaparız. Şimdi bugün burada toplanan kitle şunu çok iyi bilmelidir.
Belediyede encümenler değişir, belediye başkanı değişir, hatta ve hatta oy verdiğimiz partiler dahi değişir. Ama değişmeyen bir gerçeklik varsa o da buranın halkın ürünü olduğunu, kamuda halkı en iyi temsil eden yer olduğunu. Dolayısıyla yapacağımız ve toplayacağımız tüm envanterlerin, tüm materyallerin buranın altında toplanıp topluma buradan hizmet etmek zorundayız. Bu meseleyi Farsi şair Sadi Şirazi bence çok iyi özetlemiş. Bugün içerisinde olduğumuz durumu. Şöyle diyor bir dörtlüğünde: söyle ey seher yeli, nedir bu bahçemizin hali? Ya bize yeni bir ömür vermeli, Tanrı'yı kastederek, ya da yeni bir bahçe dikmeli. Şimdi yeni bir ömür almayacağımızı biliyoruz. Mevcuttaki yeni bahçeden kastettiği de toplumun o devalüasyonunu gerçekleştirecek olan o gençlerin yeniden hayatı inşa etmesi. Ama ne var ki özellikle Hozat'ta ve Dersim'in tüm coğrafyasında neredeyse madde o yeni fidan dediğimiz, yeni bahçe dediğimiz gençleri adeta kasırgalarla, fırtınalarla yok etmek aşamasına gelmiş. Bu noktada bizim toplumun bir avuç henüz vicdanını yitirmemiş, henüz insan sorumluluklarından vazgeçmemiş insanları bir araya getirip bu meseleyi ciddiyetle ele almamız gerekiyor. Bir diğer alan, bahsettiğimiz gibi bu kamil insanlar grubunu oluşturduğumuzda şüphesiz ki kamu kuruluşlarıyla ortak bu çalışmayı yürütmek zorundayız. Örneğin kaymakamlık, kolluk, valilik bu noktada bize bu desteği sunmak zorunda. Niye? Çünkü biliyoruz ki esasen bu iş onların işi. Yani devletin güvenliğini, toplumun güvenliğini, kamunun güvenliğini sağlamak gibi bir görev var. Ama bu noktada eksiklik yaşanıyor. Dolayısıyla onlar da şunu artık bilmek zorunda. Ya burada böyle bir mesele var ve dolayısıyla siz bu meseleyi biliyorsunuz ama şunu da bilin, biz de artık bu meseleyi biliyoruz ve toplum olarak vicdanlarımızın sesi olarak biz bu meseleyi terk etmeyeceğiz. Bu yüzden biz Toplumsal Dayanışma ve Mücadele Komisyonu olarak adımızı değiştirdik. Bu toplumun tüm meselelerini kendi meselemiz kabul ediyoruz. Ama en başta da özellikle herkesi kapsayan bir mesele var, madde. Yine şairin bir dörtlüğünde şöyle diyordu. Sofranda bal var ise Bağdat'tan atlı gelir. Ölü senin evinde değilse helvası tatlı gelir. Şimdi şüphesiz ki henüz bizim ailemize, bizim çocuğumuza bulaşmamış diyen bir topluluk içinde yaşıyoruz. Ama bu öyle bir illet ki helvası tatlı gelen hikaye evin içerisinde ölüsüyle buluşuyor. Yani çocuklarımız çok ciddi bir tehdit altında.
Bizim meselemiz elbette maddeyi kullananlar, satanlarla mücadele ama bir o kadarki meselemiz henüz bu meseleye bulaşmamış olanları nasıl yaşamda hem sosyal hem kültürel olanaklar tanıyarak iyi bir noktaya getiririz. Hem de bunu kullananları, bunu burada satanları bu minvalde nasıl toplumdan izole ederiz? Önceki toplantıda da ifade ettim. Bunlar karabalıklar ve dağılmıyorlar. Şimdi bizim meselemiz bunları dağıtmak. Bu kadar açık bir şekilde toplumun ortasında yaşayamazlar, gezemezler. 2 gün önce çarşının ortasında bir olaydan kısaca bahsedeyim. Bir şahıs içiyor ve çarşının ortasında kusuyor, kendinde değil. Sorun onun içip içmemesi meselesi de değil. Şunu söyleyebilir birey ya, hani kendine zarar veriyor. Mesele orada değil. Biz öyle bir hale gelmişiz ki ya bu kusan ve yere düşmüş, kendinden geçmiş adamı kaldırıp ya senin neyin var diyen bir topluluk artık değiliz. Ya da bunu niçin gerçekleştiriyorsun diyen bir topluluk değiliz. Bu yüzden aslında sizlerin burada vermiş olduğu ve de bundan sonra yapacağımız olan çalışmaların önemi çok fazla. Şimdi bir önceki toplantıda kararlar aldık. Bunları tartışacağız.
Şeyli bir şey olduğu için hani tam o prosedür nasıl işler bilemiyorum. Dolayısıyla o komisyonların bir an önce kurulması çok faydalı olur ama etkin sonuç alabilmek için, yani etkili ve örgütlü bir şekilde çalışabilmek için bizim ilk başta çok basit de olsa hangi ailelerin bu işin içinde olduğu, çok istifade anlamda hangi kimlerin bunu en azından temsili düzeyde ya da bilinen düzeyde söylentilere yer vermeksizin, dedikodulara yer vermeksizin net ve sade bilgiye dayanarak yani bu bilginin elde edilmesi. Bir de yani bir anket çalışması dediğim gibi yapılması ve insanların fikirleri alınması. Bu yapıldıktan sonra burada 3 tane komisyon kurulmasını ben öneriyorum. Bir komisyon okullarda öğretmenler eliyle, sınıf öğretmenleri, özellikle beden eğitimi olabilir, diğer dallardan öğretmenler de olabilir. Bu öğretmenler aracılığıyla önce orada başlaması.
Rehber öğretmen.
Rehber öğretmen, sınıf öğretmeni, yani hani tabii şu an şey değil. Diğeri yine belediye ile belki bir spor ve sanatsal böyle silsile faaliyetlerin bir anda devreye sokulması. Özellikle bu konuda işte Tunceli'de mesela Dersim Kickbox var ya da bilmem Tunceli'de yine il özel idareler tarafından düzenlenen spor etkinlikleri var. Oralardan buralardan şey getirilebilir. Yani burada Hozat'ta örneğin 90'larda çok yüksek oranda sporcu yetişmiş. Yani karate şampiyonluğundan tut da bir sürü dalda Hozat birinci yetiştirmiş bir yer. Ama bugün mesela spor yapan insan sayısının çok az olduğunu görüyorum.
Yani insanlar spor yapmıyorlar. İnsanlar şimdi spor yapmadıkları zaman ufak bir yerde bir kontrol altında, her tarafta böyle karakolların olduğu böyle bir zihin dünyasında oradan oraya gidiyorlar, geliyorlar, gidiyorlar, geliyorlar. Bir enerji birikintisi oluyor. Yani o enerji mesela nasıl atacak insanlar? Dolayısıyla spor o anlamda önemli. İnsanların tekrardan kendine şey sağlamak açısından. Yani şu anda söyleyebileceklerim bunlar. Ama şunu da anlamak lazım. Bu çalışmanın başarılı olabilmesi için iki şeye ihtiyaç var. Samimiyet ve somut adımlar. Samimiyet şunu, yani hepimizin farklı dünya görüşleri olabilir. Hepimizin dünyaya dair farklı tarifleri olabilir. Ama biz Hozat için bunu yapmak istiyoruz. Bu çocuklar hepimizin çocukları. Burası hepimizin yaşam alanı. Dolayısıyla bu temelde düşünürsek ve ufak ve somut adımlarla başlarsak bu iş belki 6 aya bile varmadan çözülür. Çünkü Hozat çok büyük bir yer değil. Ama samimiyet ve somut adımlar olmadan çözülemez. Söylediklerim şimdilik bu kadar.